Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kağıttan nasıl bir şekilde güzel bir uçak yapacağınızı anlatacağım. O zaman haydi videoya geçelim. İlk önce istediğiniz renkte bir A4 kağıdını alıyorsunuz. Fark etmez, beyaz da olur. Sonrasında şu hareketi yapıyorsunuz. Şöyle bir şekilde ortadan ikiye katlıyorsunuz. Sonrasında bunu şu şekilde yeniden katlıyorsunuz. Şimdi ben yapamadım ama bu şekilde olacak. Şimdi yeniden açabilir, yani bu şekilde açabilirsiniz. Sonrasında yapmanız gereken ilk öncelikle bakın burasını hemen gösteriyorum. Şu şekilde katlamak. Sonra burasını da bu şekilde ki yapacağımız şey net bir şekilde olsun. Bakın bu şekilde oluyor. Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Sonrasında bunu bu şekilde yapıyoruz ve görüyorsunuz güzel bir üçgen haline geldi. Şimdi bakın bunu tam olarak bu şekilde katlıyorsunuz. Birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Yani sonucun nasıl olduğunu göstereceğim. Şu şekilde. Diğer tarafı da aynı şeyi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bakın aynı hizada olmaları lazım altının. Sonrasında bu şekilde. Sonrasında da bu şekilde yapıyoruz. Sonra arkasını döndürüyoruz. Ve şunu yapıyoruz. Sonra bakın bu kısım çok önemli. Elinizi şuraya sokuyorsunuz. Şuradan ittiriyorsunuz. Sonra diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve bu şekilde yapıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz.
Ve açıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi oldu. Şimdi gelin de uçuş testi yapalım. Evet. 3, 2, 1. Evet, bir daha deniyoruz. Oldu. Yeni videolar için like atmayı
Sequência.
Well, I've got mine too.
Ой, наворую алкоголь, сломал на крышу замок. Хочу навсегда с тобой.